Size Allah için sevdiğimi söylüyorum. Yetmez mi? Allah da sizi sevsin. Kucaklaşma zamanı. Düşmanlarınızı mutlu etmeyin. Siyonistleri mutlu etmeyin. Amerika'yı mutlu etmeyin. Kahrolası AB'yi mutlu etmeyin. Yeşil kubbenin altında Hz. Muhammed'i mutlu etmek için, Ehl-i Beyt'i mutlu etmek için, sahabeyi mutlu etmek için, Selahaddin Eyyubi'yi mutlu etmek için, Allah'a ve ahiret güne inanan boynu bükük Filistinli yiğitleri mutlu etmek için, mağdur Suriye'yi mutlu etmek için, gök bayrak altında inim inim inleyen bizim Doğu Türkistan'ın mağdurları mutlu etmek için, tüm mazlum ve mağdur coğrafyaları mutlu etmek için bir araya geliyoruz. Mescid-i Aksa bir iman sorunudur. İş bu kadar ciddidir. Kafiri, Yahudi, Siyonisti kahretmenin yolu. Senin gibi olmayacağım, sana benzemeyeceğim. Ne pozum sana benzeyecek, ne yüzüm sana benzeyecek, ne özüm sana benzeyecek. Ey peygamber katili Siyonistler, size benzemeyeceğiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Cümle alemlerin Rabbi sadece Allah'tır ve sadece onun dediği olur. Ne doğunun, ne batının, ne gavurun, hatta ne Müslümanın, sadece Allah'ın dediği olur. Allah için yalvarıyorum. Ayaklarınız başımın üstüne yalvarıyorum. Ne olur ölünceye kadar bulunduğunuz yerleri yeşertin artık yahu. Bu kadar insansınız. Siz bir Türkiye değil, dünyaya yetersiniz. Allah için ayağa kalkın. Allah için ayağa kalkın. Allah için ayağa kalkın.